Ünlem kayıt mı?
Evet, ünlem kayıt.
O nasıl bir şey ya?
Merhaba arkadaşlar. Ben FuryMybe Ömer.
Ben Emir.
Ben Mehmet BALCI.
Aa, olmaz, ben Mehmet BALCI olacağım. O karakter en iyisi.
Oh.
doksan dokuz vuruyor.
Oha.
doksan dokuz vuruyor.
Niye yüz vurmuyor?
<laughs> Hayır, ben olacağım.
<laughs> Bir önceki bölüm biliyorsunuz Skyblock tek blok mu diyorlar artık. Tek blok SoulCraft artık ne deriz bilmiyorum ki.
SoulCraft tek blok.
SoulCraft tek blokta e, üç binde şeye geçtik. Deniz fazına geçtik. Birazdan dört binde orman fazına geçeceğiz. Ee, burada çıkan blokları abidik subidik ben doldurdum aşağıya.
Aynen ben
Karışık kuruşuk. Ve bu deniz fazında bayağı bir kaplumbağa balık çıktı. Onları buraya hapsettik. Şimdilik böyleler ama ileride bunlara ufak bir yuva yapacağız. Şimdi mikrofonu
böyle camdan güzel bir alan yaparız.
yok ya. Ben zifiri karanlık düşünüyordum.
Ah ah ah.
Aha.
Benim anlamadım nasıl bu tek blok ya? Tek blok dediğin tek blok olur yani.
Tek blokta başladık ya.
Ya tamam, tek blokta başladık ama yani ne bileyim ya.
Allah o ne lan?
Ben hızlandırma yapacağım bir aksilik olmadığı sürece.
Ha, Emirhan buraları hızlandırmasını çekmiş.
Vay arkadaş.
Biz çekmedik, yaşlandık. Ömer o, o sahura gitti geldi.
Hı.
Öyle yani. Allah. Dur lan balık çıktı dur. Nerede kova?
Orman fazına da geçtik.
Kova.
Aa, balık en çok severim. Öldüreyim mi abi?
Hayır.
<chuckles>
Hop kovayla yakaladım bak. Şuraya koyayım ya. Şu boş kovaları da alayım. Şu köşedeki balıkları da toplayayım. Ölmesinler ne olur ne olmaz.
Ş- şimdi kime geçtik biz abi?
Kimse geçmedi.
Nasıl kime geçtik?
Yani
dört binde ormana geçtik. Şu an orman fazındayız.
kıralım mı suyu?
Suyu alabiliriz.
Suyu kıralım yalnız.
Suyu.
Ben ben nasıl uykum geldiğini ha, far- ha, fark ettiniz umarım.
Hadi suyu kırıyoruz.
Suyun kalbini kıralım. Sen nasıl susun? Senin gibi su olmaz olsun.
Suyun da canı var ha, böyle deme.
Kalbini kalbini kırayım işte suyun.
Karıcığım gel, kırdım ben.
Efendim canım?
Kırdım.
Thank you. Haydi gençler, e, duruyoruz o zaman.
Şu balıkları toplayayım da. Ne olur ne olmaz.
Papağan çıkacak. Dikkatli ol, öldürme.
Enderman. What?
Enderman mi çıktı?
Hı hı.
Aferin lazım.
O ne olur?
Aha, sazan balığı yakaladım.
Açtı. Ya Enderman benim ak- üçüncü derece kuzenim ya ya.
Kemik geliyor.
İskelet geliyor. Hazır mısın?
Aha, iskelet.
Ya iskeletten ne olur ya. Aha.
Ha.
Geldiğine pişman oldu gitti.
Bir şey diyeceğim. Ejderha falan çıkıyor mu buradan?
Evet. Çıkıyor. Aha, ejderha çıktı.
<chuckles>
Geliyor.
Niye be? Tavuk da gitti.
Tavuğu ben kestim yanlışlıkla.
Adam tavu tavuğu öldürdü ya.
Cani.
Yanlışlıkla mı? B- bence bilerek kestim.
He. Yok ya. Bak ya, kesmiş tavuğu ya.
Bak bak bak.
<chuckles>
<laughs> Şimdi kimde kazma var? Heh. Ben kürekçiyim.
Gene mi faz kırıyor?
Ben baltacı. Oduncuyum ben. Oduncu.
E, faz bu oyunun, aha. Cadı geliyor. Aa. Ne caniyiz ya.
Zombi geliyor.
Evet, zombi sesi geldi, iskelet geldi.
Havuç da geldi.
Güzel. Bu köylü zaten havuç istiyor. Neyse artık.
Tarla yapmamız lazım. Allah Allah Allah, ne oluyor oğlum? Teker teker gelin lan.
O cadı neden bana vurdu?
Öptü seni, Cadılar Bayramı'nı kutladı. Tahtayı kim koydu lan buraya? <laughs> Bir sonraki faza kaçta geçiyoruz?
Hemen bakalım. beş.
beş K'da mı?
Aynen.
İyiymiş. Aha geliyor.
Aha.
Ah, kaç.
Korkan çocuğu olmaz lan.
Bana odaklandı ya, birdenbire kaçtım patlamasın diye.
Zaten hep seni buluyor böyle şeyler.
Çok çekiciyim ya.
Çok çok maşallah. <laughs>
Balgam geldi balgam.
Ana!
Evet, adaya zarar vermedi.
Bana zarar vermedi.
Ama Free, Free doğdu.
Ya tabii ya.
<chuckles> Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii, tabii ya. Size bir şey olmuyor zaten.
<laughs> Tabii hemen kaçındı. Fly chew.
Play bırak. Üzerinizde netherite var ya.
Ha, vereyim sana bir tane parçası.
Netherite mı?
Ah.
Ver.
Gel. Kafalığını giy de kafan şöyle düzgün görünsün.
Ha- Hayır ya, ben göğüslük istiyorum.
<chuckles>
Al botumu da vereyim. Senin göğsü zaten netherite gibi ya.
<laughs>
Mor ya zaten, baksana. Al kafalık giy.
Hı. Tamam, şimdi oyuncuya benzedin, gözün görükmüyor.
Evet abi, bu arada feed var bizde.
Ne var?
Feed.
Ben feed komutunu sevmiyorum ya. <clears throat> Kendimiz yemek yapıp onu yemeyi daha çok seviyorum.
Abi şöyle gözükmüyor mu? İsmini vermek istemeyen bir seyirci gibi.
Hocam beni aldattı.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Ama isim vermeyeceğim.
Sen mob doğumunu kapadın mı?
Evet.
Yararlı.
Mutlu olma çubuğunu mu?
Ee? Aa dur. O ne lan? Sarı yandı burası.
Sarı yani hazırlan yani şeyden. Işıklar yanacak şimdi, yeşil olacak diyor.
Yok, Emirhan şey demişti bir de.
Ferry'den
Neden adı? Papağan falan da olacak dedi. Yok.
gelmesi lazım. Ondan dedim ya yararlı mobu kapadın mı diye.
Slash is şey
Bir, bir şey diyeceğim. Yararlı mı bu kapatsa tavuk mavuk çıkmaz oğlum.
yani
O da çık. Gelmesi lazım ama.
settings, ada ayarları, canavar, canavar yumurtası, ateş, at, ada P V P aktif diyor ama kapalı.
Atmadı be.
Gözünü seveyim.
Hayvan doğumu açık ya.
Niye bekliyorsun ya? İksir atmasını mı bekliyorsun?
Evet.
Yine mi sana vurdu ya?
Ölmemi istiyor ya. Burada şike var ama hocam.
Emirhan mı?
Ha?
Emir, aha yumurta çıktı. Nereye gitti yumurta?
Burada şike bende.
Tamam, yumurtayı saklayın şuradan, et alayım biraz. Et yiyeyim. Feri burada sınırsız et yiyebiliyorsun, modlu gibi değil. <laughs>
<chuckles>
Nasıl? Nasıl yani?
Yani modlu da pato değişik et yemek gerekiyor ya.
Bak bu, bu, bu özellik güzelmiş.
Ha.
İstediğimiz kadar yemek yeme.
O zaten Minecraft'ın özelliği canım.
Güzelmiş. Ha.
Biz Minecraft oynamıyoruz ki. Forever Standard oynuyoruz. O Minecraft mıydı ya?
Evet.
Beni kandırmışlar. Ben onu farklı oyun diye oynuyorum. Emirhan'cığım biz şeye başlamayı düşünüyoruz. Aha Enderman.
Yani neden ben? Oğlum ben senin kuzeninim lan.
O kadar zırhımı verdim bir de.
Adam kuzenine saldırdı ya.
Ayıp ya. Neydi o bizim başlayacağımız oyun ya?
Aha.
Aha papağan.
Aha papağan geldi. Stop stop.
Öl- öldüreyim mi?
Stop. Stop diyorum, öldüreyim mi diyor. Tohum vardı. Tohumlar nerede? Aha çal.
Aldım.
Tohumları sen mi aldın lan? Hıyara bak.
Yo. Şimdi geldi üstüme.
Hadi lan iki saat tohum arıyoruz. Tohum yok.
Vay arkadaş ya, papağanı aldı ya.
Hırsız ya.
Öldüreceğim onu.
Ben de öldüreceğim. Şuraya sanal bir ağaç yapayım. Bir tane kakao ekeyim üstüne.
Evet, neye başlamayı düşünüyorsunuz?
Ne diyorsun ismi ya? Forest.
For, Forest'tan önce şey de var abi. Stardew Valley.
Ha, Stardew Valley'de oynayabiliriz aynen. Sizde var mı Emre Stardew Valley?
Tamam. Bilmem. Forest vardı.
Biliyorum canım, Forest'ı ben aldım, oynamadınız ya.
Ya ben sanki keyfimden oynamadım o zaman.
Aha.
Aa, panda.
Ne yapıyoruz bunu?
Ayı.
Dur şuradan şey
Kayış al.
Bunu kesince bambu veriyordu acaba.
alayım.
Yok, bambuyla besleniyor. Kayış al.
Bunu kesin...
Çit alalım şuradan bir tane.
Arkadaş bunu görmek istemiyorum. Benim şey kendimi hatırlatıyor bu bana.
Aa, bağlanmıyor kayış.
Panda şuraya bağ. Nasıl bağlanmaz ya? Sen beceremiyorsundur.
Al.
O zaman etrafını çevireceğiz. Bağlanmıyormuş gerçekten.
Yeah. Yes, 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 yes.
Just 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 Clay.
Bununla mı suya atsak ki?
Suya atıp ne yapacaksın onu ya? Vay cansız, insafsız.
Devam.
Geçen sezonda benim vardı bir tane böyle panda. Bakıyordum ben buna.
E?
Bir tane creeper geldi. Boom.
Fazın dibine koyarsam bunlar tabi. Kalktır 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 kalktır.
Aha çita çıktı.
Çita mı?
Hmm.
İşte.
Hayır hayır aşağı gitme.
Aha bir tane daha panda.
O da gelsin. <coughs> Görevimiz panda. Dur canım.
Görevimiz panda.
Creeper falan çıkar maazallah.
Abi durun la şunları bir sokak şuraya.
Biz burada yatınca sabah oluyor mu?
Nereye?
Serverda sadece biz varsak olur. Tamam, bu başarıyla kapatıldı.
Aç Mehmet abi, çabuk aç.
Açmak değil ya, şöyle bir tane blok yapacağım, bloğu çıkartacağım. Merdiven yapsana merdiven. Dur benim şey. Fury. Kırıp durma dur, bir şey çıkacak gelecek şimdi patlatacak her yeri, bekle.
Efendim.
Sabır. Ha kalktır Emirhan.
Adam sabır diyor. Bu hala kırıyor.
Hı?
Vay arkadaş ya.
Daha hayvan kurtarmaya çalışıyoruz, görmüyor musun?
Vay arkadaş ya.
Hoppa.
Görevimiz panda. Merhaba pandalar. Nasılsınız?
Gel canım, şunu kırabilirsin.
<laughs> Evet. Hadi. Hadi. Bir sonraki şey neydi? Faz neydi?
Bataklık.
Bilmiyorum ki.
Orada bir şey çıkıyor mu?
Slime.
Oo.
Çürük etleri de mi yemeğe koydunuz?
E, onlar da yemek sayılır.
Bence de ya.
Yani biz modlu da onlar da yemek yiyor. Allah yanıyor.
Söndü söndü.
Hadi kır. Aha kedi. Balık var mı? Ölü balık.
Balık değil abi o çita ya.
Tamam. Nerede yemekler? Şurada. Ölü balık vardı sanki bir tane. Tabii bir tane yetmez herhalde buna ya.
Hiç uğraşma.
E, nereye gitti çita? Ha şurada. Kımıldamadan bekleyeceksin. O sana yanaşacak böyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. A D Ş yaptığım map'te de orayı yazdım. Dedim ki sabırla beklersen kedi gelir.
Gel.
Adam sağ olsun benim map'i bir saat oynadı ya. Hala o map'i izleyip gelenler var biliyor musun?
İkinci yapıyorduk. İkinci yapıyorduk, yarım bırak.
İşlerimiz çıktı. Ya, yarım bırakmadım. Tam yaparken bir daha güncelledi, bir daha güncelledi. Görev üstüne görev oldu.
Ben anlamıyorum sizi.
Var beni anlamak. Kedi gelmiyor ya.
Uzaksın.
O görür beni yine. Görür görür. Ya of. Bekleyemem çünkü şu border mudur ne boktur. Gözüm aşırı yoruyor kenara gidince.
Bir de senin ekran büyük.
Aynen. Aha. Emirhan'a vurun Emirhan'a. Emirhan'a vurun Emirhan'a.
Bu fazla şey yapamıyor muyuz abi?
Ne?
Hani aşağı insek işte ne bileyim ee, A F K bırakmak için.
Yapacağız işte. Ee, buradan böyle su akıttıracağız.
Yok.
Doğan moblar falan gidecek oraya, bize bulaşmayacak. Biz sadece alttan kıracağız.
YouTube EmirhanKalfa kanalında vardı.
Hı hı.
Kim o?
YouTube, YouTube EmirhanKalfa diye biri var, tanıyor musun?
Hayır.
Ben de tanımıyorum. Ne yapacağız? Nasıl tanışacağız?
Tanımazsan tanıma.
Emirhan niye dönüyorsun etrafında ee, şey küçük enişte gibi?
Bizim yerimize de şey yapıyor abi.
Tavaf mı ediyor?
Hı hı.
Yok, sekiz kere önümden geçiyor.
Toplu sever.
Eğili eğili. Hiç fark etmiyor bile ne yaptığını. Ha. Aha tavuk. Ha tavuk kurtar kendini yürü.
Ha şeymiş. Ee, Emirhan da zombi zannettim.
Oğlum bu yeni, yeni sürümde tekstürler mi değişti? Bu ne böyle?
Tabii canım bir on altının tekçü değişti ya.
Allah Allah. Bana bir şey geldi.
Hı hı.
Sen bayağı uzak kalmışsın.
Taşlara falan baksana, tekçü bayağı genişletildi.
Tabii canım.
Aha panda. Görevimiz panda. Don. Don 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 don.
Gerek yok bence ya. İki tane zaten içeri koyduk.
Olsun. Panda pandadır. Satarız.
Satarız mı?
He, yaz pan, ikinci el panda. Az kullanılmış.
Tavuğu öldürelim.
Tavuğu da içeri atabilecek, burada kalsın.
Tohumunuz var mı?
Emran da. Emran çaldı hepsini.
Tamam git. Gitti artık.
Kayışla alırız.
Ha, geldim. Lan bir vurdum iskelet çıktı. beş bin bloğu az kaldı. Dayanın gençler. Yardırın. üç kişi olunca manyak oluyor. Bak gördün mü?
Bayağı bayağı iyi.
Aha. Lan nereye gitti? Ya. Sen kendini bir şey mi sandın? Ha. üç ulan. Bazen şeye bakıyorum, blok sayısına bakacağım ama da videonun dakikasına bakıyorum. Ulan kaç blok oldu.
<chuckles>
Beşte nereye geçiyoruz?
Batak
Göreceğiz şimdi, ormandayız. Bataklığa geçeceğiz. Aha.
Ana. Aha.
geçtik.
Bataklığa geçtik.
Slime'ı besleyip çiftleştirebiliyoruz mu?
Hayır. Slime topunu alıyorum. Yine üstüm doldu ya. Şuraya karış bir şekilde dizelim. Sonra ayıklarız yine. Yapacak bir şey yok. Bu modun şeyi bu. Ne derler? Prensibi.
Üstünde olacak, boşaltacak.
Aha. En sevdiğim geldi. Taş tuğla.
Ha benim üstüm dolmuş. Aha mavi yatak. Hadi see you.
Ha, yat duydu.
Kaç kişiyiz? beş kişiyiz. Şu iki kişi yatabilir mi acaba? Deneyebiliriz belki uyumayı. Ama bize üç tane yatak lazım.
Sabah oldu zaten ya.
Kalk kalk sabah oldu.
Hadi artık bölüm sonuna gelelim.
Neden?
Aa, çok merak
Yapma, biz bitirmek istemiyoruz ama sabaha kadar oynayacağız. Tup tut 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 tut.
Ferri'nin çok işi var sabah.
Ehliyet almaya gidecek. Sonra gelecek seni gezdirecek.
Aa,
Ben onu gezdiririm.
Akçanız. He?
Benim var, ben onu gezdiririm.
Ne var senin? Araba mı?
Ehliyetim.
Oo. Bende de var on iki yıldır ama hiç söylemedim benim ehliyetim var diye. <laughs> Hava atmadım yani kimseye ehliyetim var diye.
<chuckles>
benim ehliyetim var.
Tamam mı? Neyse arkadaşlar, biz bölüm arasında yine blok kırmaya, yardırmaya devam edeceğiz. Önemli bir farm maram yapacağımızda ya da sohbet muhabbette görüşürüz. Ee, şu hayvanlara bir yer yapabiliriz. Taş farmı falan yapabiliriz. Artık onu da ilerleyen vakitlerde yapacağız.
Yedi buçuk K'da lav.
Şimdilik ha?
Yedi bin beş yüz blokta.
Yani kırar şimdi iki buçuk K blok bir şey olmaz onda. Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yok yok.
Bay bay.
Tschüss. Hadi yerçi. Kaka. Au revoir. Kaç, birkaç tane daha dilde de öğrenmek lazım. Happy heledik. Lapik heledik.
Bit.